Beşiktaş gayrimenkul projemizi hayata geçiriyoruz. Orman arazilerine sınır yarım milyon metrekare alana kurulacak olan Beşiktaş Ekolojik Kenti içerisinde yapay göl ve etrafında konumlanan sosyal alanlar, spor alanları, restoranlar, gölet, okul ve üç yüz seksen villalık bir proje yer alacak. Tarımsal verimliliği, su kaynakları ve güneş enerjisi santraliyle de yüzde yüz ekolojik olan projemiz aynı zamanda şehrin en az deprem riski taşıyan bölgesinde yer alacak.
Şimdi izin verirseniz sizlere bu işin nasıl yapılacağını anlatayım. İzlemiş olduğunuz projenin alanı ağaçsız bir eski bir maden arazisidir. Yaklaşık yarım milyon metrekarelik bir arazidir. Bu konuda devletimizin ilgili tüm yetkilileriyle ve emlak konut gayrimenkul yetkilileriyle bir dizi görüşmeler gerçekleştirdim. Olumlu yaklaşımlarından dolayı buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Kulübümüz kamu yararına çalışan bir kurum olduğu için gerekli tüm izinler konusunda da ellerinden geleni yapacaklarını ifade etmişlerdir. Bu doğrultuda öncelikle arazilerin kulübümüze kazandırılması konusu var. Arazinin büyük bir kısmı için hak sahipleri kendi paylarını peşin olarak satmak isterler. Biz bunların hepsiyle de görüştük, anlaşmayı yaptık. Kabul edersiniz ki bu büyüklükte bir araziyi alabilmek için oldukça önemli bir bütçe gerekiyor. Arsa fiyatlarında herhangi bir oynama olmaması adına şu an bu rakamları sizlerle paylaşmak istemiyorum. Fakat şunu belirtmek isterim ki projenin hayata geçebilmesi için gerekli olan yatırım sermayesi bizzat ben ve yönetim kurulunda yer olan, yer alan arkadaşlarım tarafından sağlanacaktır. Camiamızın içi rahat olsun. Beşiktaş'ımız için gerekeni yapacağız. Kalan kısım için ise pay sahipleriyle satıştan gelir paylaşımı modeliyle ilerleyeceğiz. Onlarla da görüştük ve ön anlaşmayı yaptık. Yani biz projenin tüm taraflarını aynı masa etrafında bir araya getirdik ve toplu bir mütabakat sağladık. Yukarıdaki bahsettiğim tarafların hepsinin imzası bu protokolde yer almaktadır. Sadece Beşiktaş tarafının imzası eksik. İnşallah o kısma imzayı da seçimden sonra ben atacağım. Bu yapıların satışından hedeflediğimiz yaklaşık yüz elli milyon ile iki yüz milyon euro arası Beşiktaş'ımızın banka ve kamu borçlarını kapatıyor olacağız. Ayrıca bahsettiğimiz metrekareye ek olarak komşu parsellerde de yaklaşık yetmiş seksen bin metrekarelik bir alan daha var. Bu kısmı henüz imza altına alamadık. Ama şifahi olarak anlaştık. Bu alanı da projeye dahil edebilirsek gelirimiz çok daha artacak. Böylelikle faiz yükünden kurtulmuş olacağız.
Bu şekilde Beşiktaş'ın geleceğini de sigortalamış oluyoruz. Bu projenin geliştirilmesi sırasında başta Serhan Çetinsaya olmak üzere günlerdir üzerinde beraber çalıştığımız tüm emeğe geçen Beşiktaşlı arkadaşlarıma, şahsım ve tüm Beşiktaş camiasına teşekkür ediyorum. Şu önemli detayı da vermek isterim ki bu gelirin önümüzdeki dönemlerde transfer ve benzeri konulara harcanmamasını da teminat altına almak zorundayız. Bu nedenle elde edilen tüm geliri borçlarımız karşılığında kulübün kasasına girmeden bankalara ödenecek şekilde kurguladık. İnşallah bu projeyi de yaklaşık dört yılda tamamlamış olacağız. Camiamızın kaybedecek tek bir dakikası bile yok. Futboldan başlayarak mali yapıya, gelirlerimize, iletişim konusuna, tesislerimize kadar hepsiyle tek tek el atacağız. Her konu başlığı için çalıştık. Her ayrıntıya hakimiz. Her biri için söyleyecek çok sözümüz var. İlk günden itibaren söylediğim gibi Beşiktaş camiasına yapamayacağım, ayakları yere basmayan hiçbir projeyi paylaşmayacağım. Gerçekleşmeyecek hiçbir rakamı da telaffuz etmeyeceğim. Fakat öncesinde adaylığımı açıkladığım ilk günden itibaren söylediğim, söylediğim gibi kısa vadeli en büyük işimizin futbol takımını ayağa kaldırmak olduğunu tekrar belirtmek isterim. Biliyorsunuz taraftarlarımızın statla ilgili bazı talepleri var ve mutsuzlukları var. Bizler de taraftarız. Aynı ihtiyaçları hissediyoruz. Aynı sorunları yaşıyoruz. Bunları gidermek için çok hızlı şekilde yapılacak iki tane çözümümüz var. Gelin şimdi bunları beraber izleyelim.
Stadyum projelerimiz. Stadımızın yeni açık tribününde uygulayacağımız olan Safe Standing sandalyelerimizle oturum kapasitelerimizi genişleteceğiz. Stadımızın bilet satma kapasitesini artırarak rakamsal olarak dokuz bin sekiz yüz otuz altı fazla bilet satma potansiyeline çıkarıyoruz. Stadımızda yapacağımız bir diğer değişiklikse misafir takım tribünlerini iki kat olarak kurgulayıp genişliğini ciddi anlamda daraltacağız. Bu daralmayla beraber misafir takım taraftarlarının sesini stadyumda çok daha az duyacağız. Güvenlik için rakip tribüne ses yutucu şeffaf paneller konumlandırması yapacağız. Ve yeniden desibel rekorları kıracağız.
Evet, yapılacak bu basit ama etkili değişiklikler stadımızdaki atmosferi ve geliri önemli ölçüde artırmış olacak. Böylelikle kimsenin stadımızı bazı organizasyonların dışında tutma bahanesi de kalmamış olacak.
Biliyorsunuz ki uzun yıllardır Beşiktaş Futbol Akademisi'nden bahsetmekteyim. Hatta önceki yönetimlerden kulüpteki alacağımı bu konu için kullanmalarını istemiştim. Olmadı. Şimdi inşallah yapmak yine bize kısmet olacak. Buyurun hep beraber izleyelim.
Ümraniye Serpil Hamdi Tüzün Futbol Akademisi. Ümraniye Nevzat Demir tesislerimizi Beşiktaş'ımıza yeniden ve temelli kazandırıyoruz. Mevcut kullanmakta olduğumuz seksen sekiz bin metrekarelik alana ek olarak arazimizin yanındaki seksen sekiz bin metrekare alanı da tesislerimize ekleyerek Serpil Hamdi Tüzün Futbol Akademisi projemizi hayata geçiriyoruz. üç antrenman sahası daha ekleyerek altyapı takımlarımızın da antrenman ve kamplarını yapabileceği tesisimizi yeni nesil dünya standartlarına ulaştırıyoruz.
İzlediğiniz bu projeyle hem camiamıza yeni bir tesis kazandırmış olacağız, hem gençlerimizi çok daha iyi yetiştireceğiz. Hem de en önemli değerlerimizden Serpil Hamdi Tüzün hocamızın ismini hak ettiği şekilde yaşatacağız. Bu konuda söylemek isterim ki Orman Bakanlığı ile bu projenin görüşmeleri yapılmıştır. Adım adım detaylandırılmış ve ön mütabakat sağlanmıştır. Göreve gelmemizi takiben gerekli adımlar hızlıca atılacaktır. Değerli Beşiktaşlılar, biliyorsunuz İstanbul'un en güzel ve en merkezi yerlerinden birinde kullanılmayan bir arsamız var. Ve çok önem verdiğimiz amatör branşlarımız var. Biz Şanök'ten tesislerimizi yenileyeceğiz. on iki bin metrekare üzerine inşa edeceğimiz tesisi futbol dışı branşlarımıza teslim edeceğiz. Dünyada yaşanan teknolojik dönüşümün gerisinde kalamayız. Sporcularımızın gelişimi için layık oldukları standartları kendilerine sağlayacağız. Ayrıca burada divan kurulu ve genel kurul üyelerimizin kullanabileceği bir lokal de inşa edeceğiz. Gelin hep beraber izleyelim.
Fulya'da bulunan, anlaşmasını yapmış olduğumuz arsamızda güreş, boks ve jimnastik gibi branşları bir araya getireceğiz. Takımlarımızın antrenman ve kamplarını gerçekleştireceği tüm amatör branşlara hizmet verecek on iki bin metrekare çok amaçlı spor salonumuzu inşa ediyoruz. İçerisine kurguladığımız Beşiktaş Lab Kliniği ile altyapı ve profesyonel tüm oyuncularımızı sporcu sağlığı bakımından zirveye çıkaracağız.
Değerli Beşiktaşlılar, aslında bu proje yeni değil. iki bin on bir yılında rahmetli Orhan Saka abimle birlikte tüm detayları hazırlanmış, izinleri alınmış ve inşaat ruhsatı aşamasına kadar gelmiştik. Bu vesileyle kendisini bir kez daha rahmetle anmak isterim. Anlayacağınız hiç başka projelerle uğraşmaya gerek yok. O zaman farklı nedenlerle bekletilmişti. Şimdi kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Gain Medya'nın ana sponsorluğunda gerekli izinlerin alınmasını takiben Akatlar Spor Kompleksi Dönüşüm Projesi'ni hayata geçirmek üzere hazır durumdayız. Buyurun hep beraber izleyelim.
Dijital içerik platformu Gain Medya'nın ana sponsorluğunda gerekli izinlerin ve onayların alınmasını takiben Akatlar Spor Kompleksi Dönüşüm Projesi'ni hayata geçirmek üzere bir araya geliyoruz. Gain Akatlar Spor Park Kompleksimizde köklü bir revizeye gidip başta basketbol takımımız olmak üzere tüm salon branşlarımıza otuz bin metrekare, on iki bin seyirci kapasiteli spor salonu, beş bin metrekare basketbol antrenman salonları, açık ve kapalı etkinlik alanları, performans sanatları merkezi, dijital içerik stüdyoları, restoranlar, açık kapalı havuz, ticari üniteler, açık tenis, basketbol ve futbol sahası yer alacak.
Sevgili Beşiktaşlılar, bizler için önemi çok büyük olan bu işbirliği ile hedeflerimizden biri de yeni ve sürdürülebilir gelir kaynakları yaratmaktır. Amacımız yalnızca maç günleri değil, üç yüz altmış beş gün yaşayacak Gain Yaşam Kompleksini çok amaçlı bir proje olarak ortaya çıkarmaktır.
Sayın basın mensupları, değerli spor severler, Türk sporu için unutulmaz bir an. Beşiktaş'ımıza hayırlı uğurlu olsun. otuz bin metrekare alanda on iki bin seyirci kapasiteli spor salonumuz, beş bin metrekare basketbol antrenman salonları, açık ve kapalı etkinlik alanları, performans sanatları merkezi, dijital içerik stüdyoları, restoranlar, açık kapalı havuz, ticari üniteler, açık tenis, basketbol ve futbol sahası Beşiktaş'ımıza, camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun.